Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine moddayız, yargı modundayız. Yelek buldum, Scar buldum, bu havadakiler gitti. Gittiniz gittiniz kardeşim. Son 30 mermi. O da, aa yok. Aha, o da baygın. Yalnız havadan birini çektim. Birini baydık. Hatta iki kişi baydık. O killer gelir mi sanmıyorum. Muhtemelen hepsi çalınır ya da kaldırırlar bir şekilde. Biz önümüze bakalım. Şimdi burayı bir temizlemeye çalışalım. Önümde adamlar var. Şunlara bir hızlıca oynayacağım. Aha. Bir baygın. Oo, yavaş yavaş yavaş. Kulağımdan bir tane yedim. Bir bomba atacağım. Ama bir saniye, yakında da biri var. Bak bak bak, gördüm. O da baygın. Molotof. Anam son anda. Zıplamasam yanıyordum. Bu adamı oynamam lazım ve bunu almam lazım. Şu an burası çok önemli nokta. Lan. Ah, aldım. Vallahi aldım. Ay. Bunu almasak var ya, bitmişti ya maç, direkt bitmişti yani. Killer gitmişti, her şey gitmişti. Bu arada arkadaşlar bugün bir challenge yapacağım ama muhtemelen bu el değil de diğer el challenge yapacağım. Yani artık böyle ilk el yargı, ikinci maçlar challenge olacak. Haberiniz olsun. Yine de duruma göre değişir tabi, biliyorsunuz. Bu da gitti. Kardeşim bir konuşturmuyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, konuşacağız. Bol bol konuşacağız, merak etmeyin. Önce bir şunları halletmem lazım. Aa, o da bomba atıyor. Aha, bir uçtu. Bu arada benim bir tane daha killim geldi. Havada vurduklarımdan biri. Oynayacağım. Ay. Pompalı yedim. Cana bak. Neyse ki hallettik arkadaşlar. Bu arada tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları da unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hepinize tekrardan çok teşekkürler. Diğer el efsane bir challenge yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Yastıkla win almaya çalışacağım. Son 4 kişi bu arada. Bu adamlar da bu önümden bir yerden sıkıyordu arkadaşlar. Muhtemelen onlar da bu taraflarda ama bir pusu seziyorum he. Hiç ses yok. Aha, duydum. Vallahi duydum. Tamam. Pusu yok arkadaşlar. Önümdeler. İkisi de burada mı acaba? Bir bomba atacağım. Ne olur ne olmaz. Tam önde.
İkisi de burada. Hii, şunlara bak. Oho, arkadaşlar çok nadir görülen etkinlik yılanları doğal yaşam alanlarından uzak kaldıkları için burada uzanmışlar.
I got supplies.
Onları çimlere yolladık. Aşağı yolladık. Muhtemelen aşağıda da böyle bir pozisyonda karşımıza çıkarlar. O yüzden aşağıda dikkatli olacağım. Ne veriyorsun bize? 4x var. O zaman maalesef AVM falan bir şey yoktur. Şöyle P90'ı alalım. Şunları atalım. Ondan sonra da başka bir alacak bir şeyimiz yok herhalde arkadaşlar. Bıçağı da yaptım zaten. Direkt buradan çıkabilirim. Şu asayı da alayım da. Belki lazım olur bir ihtimal. Toki dolu. Önce bir şu tepeye ineceğim arkadaşlar. Buradan bak adam tam çatıda. En azından onu indirebilirsek. O baygın da var. Ulan bir an kör oluyordum. O baygın. Aa hala orada. Aa bu başkaymış. Adam bayıltmış, yanında gezdiriyordu. Bas abi. Burası bayağı bir dolu bu arada. Çok sıkan var. Şimdi şurada bir duralım. Muhtemelen burası temiz arkadaşlar. Büyük bina temiz. Ama geliyorlar. Allah. Ölmemem lazım. Kapıdan gelmedi. Uyanık. O zaman bir bıçak yapalım. Ne olur ne olmaz. Ulan nereye gidiyorsun? Boşuna kullandım bıçağı be. Başka görünen yok herhalde. Bitmiş mi? Abi ben buraya çok kalabalık dedim. Bir kişi miymiş? Bir dakika şu M4'ü bir halledeyim.
I got supplies.
3x'i de takalım. Aha buggy. O ne lan? O ne? Oo. Yavaş. Kaç tane sıkıyorsun? Ah şurayı yakayım. Yalnız onlar da bomba çekti. Abi şu canı dönmem lazım. Karşı taraftan sıkan var inşallah. Onlar bana bir mermi atmaz. Tamam canımı doldum. Ama arkadaşlar bir bıçağımın gelmesi lazım. Bunlardan birini indirmemiz lazım derken biri gitti. Güzel. Güzel güzel güzel. En azından tehlikeyi düşürdük biraz. Bire düşürdük. Yine bomba çekti bu. Bekle bekle. 28 saniyem kaldı. 25. Geliyor.
Hayır. Hayır. Ah! Hayır. Geri bas. Ha, vurdum. Ulan gel lan buraya. Al. Ne oldu? Al sana DBS. Ay, hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. Gene geldi. Gene araba geldi. Hadi bakayım. Allah, motor da geliyor. Bu defa kalabalık geliyorlar. Lan. Aa. Takım bitti. Lan ne yaptınız? Ne yaptınız kendinize? Adam motordan düştü herhalde. Onu kaldırmaya giderken hepsi öldü. <laughs> Takım arkadaşlarımla aramdaki uyum. <laughs> Ama helal olsun bak, direkt kaldırmaya gittiler en azından. Oo, bir araba daha geldi. Yok, bu gidiyor, bu gidiyor. Geliyor mu? Ha. Gel abicim. Topla da gel. Tepede durmayaydı iyiydi. En azından arabasını biraz hasarladım. Açıldı. Hadi bak oradan. Oo. Kaç tane kafadan yedim be. Canaz. Yine çok yedi. Oo, ne oluyor lan? MK'lı biri gelmiş buraya. Araba. Bot. Arkadaşlar o özlediğimiz Toki maçlarından biri galiba bu. Herkes buraya geliyor. Lan. Güzel vurdun. Vallahi güzel vurdun. Sakin. Aa dur. Önce bir tazeleyelim. İşte bu olay çok güzel. Vallahi bu olay çok güzel. Oo. Temizinden. Ne oluyor lan? Molotof. Gelen var. Allah arkadaşlar bunu oynamamız lazım bence. Gel buraya. Aa burada. O ne lan? Ulan bir tane yedim. Gelme gelme dur. Hey yavaş. Bir tane yedim he. Olaya bak. Ya bir tane yemedim de. Lafın gelişi o. İki tane yedim. Geldi. Tamam, buna özgüven geldi arkadaşlar.
Bir kere vurunca biraz gaza geldi, ben size söyleyeyim. Şu an özgüvenli oynuyor. Özgüvenle kalkan hasarla oturur. Söyleyeyim bak. Batur atasözü bu da. Böyle değildi bu söz ama. <laughs> Bu bizim sözümüz olsun. Yalnız tepe kaç kişi ya? 3 kişi sıkıyorlar oradan. Bak şu MK'lıyı bir aradan çıkartmam lazım. En son buraya kaçmıştı bu ama. Yok yok, buradan çıkmış. Şu tepe oynar mı diye bakıyorum. Lan orada durdular, sıkıyorlar. Geldi. Geldi, MK'lı geldi. Aa, yukarı çıktı. Hadi. Çok yedi. Evet. Budur. Ben dedim. Hasarlı oturur dedim. Bak yatmış. Oradan bir de Tukula salça oluyorlar. Aşağımda biri var ama şu MK'yı alayım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Biraz daha bir idare edelim P90'la. Belki kafa gelir, bir şey olur. Ya P90'la MK'yı değiştirelim. Aa. O ne? Cana bak. Sağdan vurmazlarsa inşallah. Heh, ne oldu lan? Aşağıdaki dur. Arkadaşlar MK'yı alıyorum artık. Bu yukarıdakilerin oynayacağı yok. En azından MK ile orayı darlarız baya. 8x'im var zaten. Bak bakayım. Yok bak. Aa, bakıyor. Evet. Tek mermi. İkincisi boşa gitti. Vallahi kardeşim bence de haklısın. Ben olsam ben de kaldırmam. Adam 10 kere bayıldı, hala oradan sıkıyor. Aa, bir şey diyeceğim. Ha, bot değil mi? Şimdi şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Ben şuradan bir atlasam. Şöyle geçsem. Soldan çaktırmadan küçük bir açı alsam. Araba sesi vermeden, tamam mı? Bunları vururuz. Bak gördüm. Yine kaldırmaya geçmişler. Ulan yeter lan. Yeter be. Tamam. Araba geldi.
Hadi be. Abi nasıl vuramadık? Dur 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 dur. Tamam, kurtardım. Aha. Çalmayın, hemen çalmayın. Bir tane bombam var. Bu bombayla bayarsam bir ihtimal bir şeyler yapabiliriz. Bir kill daha geldi bana tepeden galiba. Evet, tam kapıya doğru atacağım. Boom. Bayıldı. Tek bayıldı. Vallahi arkadaşlar direkt basacağım. Şimdi bir bomba daha var mıdır diyeceğim. Vallahi var. Hem de 3 tane. Muhtemelen yine bayılacak. Ah be. Onlar da atıyor. Ya abi bir daha bayılmam lazım. Kaldırdı o kendini. Can basıyor şu an, duydum. Şu tarafta ya galiba. Biraz sola geçti. Allah. Tamam, üstteler. Tepe gitti herhalde artık. Abi bomba molotof de kalmadı. MG'si var. Gel lan gel. Bizde de MK var. Bomba çekti. Şöyle bir kaçalım. Aha atladı. Lan. Nasıl düşmedi? Nasıl düşmedi? Ben 2 mermi yemiştim. Nasıl düşmedi o? Evet arkadaşlar, hazırsanız challenge'ımız başlıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu yastık dediğimiz olay roket yastığı. Hasarı olmadığı için sadece son adamda yapacağız bu olayı. Yani normal oyunumuzu oynayacağız. Artık son adama doğru bu challenge'ı yapmaya çalışacağız. Tabii bir yastık bulmamız lazım. Şu an zaten direkt oyun başında yastık da bulunmuyor biliyorsunuz. Zor bulunuyor biraz. Onu bulabilirsem inşallah. Oğlum ne oluyor lan? Adam tüm aşireti çağırdı. İki baygın. 3 bay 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 bay. Sana mı bay? Bana mı bay ulan? Sana bay. Temiz. Adama bak, aşireti çağırdı ya. Ya bu yastık biraz zor bulunduğu için arkadaşlar. Tamam mı? Bulabilirsek son takıma ya da son adama doğru o challenge'ı yapacağız. Yani yastıkla biliyorsunuz öyle kolay kolay win alınamaz. Zaten hasar yok. Onu böyle yastıkla zıplatıp vurmaya çalışacağız. Çok zor. Bak kolay söyleniyor, kolay gelebilir ama inanılmaz zor arkadaşlar. İnşallah evlerde biter alan. Öyle söyleyeyim. Evlerde bitmezse özellikle işimiz çok zor.
Şu baygını da alayım. Bu benimdi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam benim baygındı bu. Sağım dolu. Onu ben alayım. Baygın sizin olsun. Çaldılar galiba. Seni ben alayım. İçeride hala biri var. Bir bomba atacağım. Bunlar kalabalık olabilir bu arada. Şöyle köşeye doğru. Yemedi. Tamam, buradan çekelim. Ama biraz daha solda bu. Başkası çıkmazsa bu adam uçtu diyeceğim. İçeri girdi. Hala bombam var. Aha. Lan bu ne yapıyor? Aa. Ah be Eray. Kaldı 3. Şimdi bunlar nerede? Bir enerjimi doldurayım. Arkadaşlar bunların geleceği yok. Vallahi açacağım bunu. Önce bir sis atayım, ne olur ne olmaz da. Ona göre. Tamam. Açtık. Hadi bir AVM. Hadi bir AVM. Gene vermedi. Gene vermedi. MG P90 bu defadan MG yapalım o zaman kendimize. Şunları da atalım. Şöyle kafayı bir çıkartacağım. Aha duydum. Sağda biri. Gel buraya.
Help!
Ay. Ulan ne biçim vurdun? Çok açık oynadım. Adam coverlıydı. Çok açık oynadık. Olur. Olur böyle şeyler. Sağlık olsun. Önümde bir drop var. Direkt o drop'a ineceğim. Ne veriyorsun bize? Hadi güzel bir şey. Ay, acaba iyi mi oldu öldüğümüz diyeceğim. Bıçak gitti. MG gitti. P90 gitti. Kitler gitti. Yani hiç yalandan iyi oldu demeyelim. Gene geldik. Bela yere geldik arkadaşlar. Var mı kimse?
No, no! I don't want to be with them.
Aha, önüm dolu. Ulan. Bu baygın. Ya bu parmak dürbün neymiş ya? Bu da baygın. Şunu çekelim. Başka var mı? Etrafta başka baygınlar olabilir bak söyleyeyim. 4x güzel oldu. Şu parmağı at abi yere.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Ulan sus sus. Dürbün konuşur mu ya? Bu baygın nereye gitti acaba? Lan gel buraya. Ha, yakaladım.
Üstündeki elbise neymiş öyle? Alalım. Değişik. Değişik. Üstümüzde kalsın. Bu elde böyle oynayalım, ne olacak? Çıkalım buradan. Temiz. Rozhok sıkıyor. Şimdi arkadaşlar. Bir Rozhok tepeyi alayım. İki kişi sıktı şu an. Duydum. Şurada dursam ne olur? Bir de şöyle çıkalım. Aha. Victor. Var mıdır başka? Görünen eden yok ama bir 8x çıkar mı senden şöyle yanlışlıkla da olsa? Bir tane 8 lazım biliyor musun? Eğer yoksa mecburen markete gidip marketten alacağım 8'i. Yok. Bunlarda da yok. O zaman bir 8 alalım. Önüm dolu mu? Ne var orada? Vallahi doluymuş. Oğlum. Adama bak, motor olmuş resmen. Vurmam lazım. Tamam 7. Ulan baginin tekerler gitmiş. Kaldıramaz değil mi? Ulan dur dur, kaldırır bu kendini. Çekelim. Canavar nerede? Kaldırmaya gitmiştir direkt bence. Ben direkt kaldırmaya doğru oynayayım diyeceğim. Durmuş. Tamam şöyle bir duralım. Hop. Ulan zıpladı. Çok mermim var. Bak güzel vuruyor. Aa, AVM'ye kafa tutuyor. Baygın ama kaldırması var. Yetişemeyiz. Arkadaşlar yetişemeyiz. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Eve oynayacağım. Evden bir bombayla bu işi direkt çözeriz bence. Lan. Ah be, bir canı vardı biliyor musunuz? Bir tane ise düşecekti. Bot bir çekil. Oğlum. Bir dur lan. Hayır. Ah tamam, bana geldi, bana geldi. Bir an gidiyordu. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Oyun sonunda kaldık. Bu adamla birebir kaldık diyelim. Bu adamı önce gidip dibine girip yastıkla zıplatmam lazım. Ondan sonra vurmam lazım. Düşünün. Challenge yani inanılmaz zor. Kolay gibi görünüyor olabilir. Ben size söyleyeyim. Anca böyle adamın eve gelmesi lazım ki benim böyle pusmam lazım. Beklemediği anda yastığı vurmam lazım. Senin botu da çalalım. Seni de alalım. Güzelinden bitti. Var mıdır bunda bir şeyler? Gerçi MG'si var değil mi bunun?
Bıçak malzemesi var. Aslında bıçak yapabilirim bu arada ha. Şöyle yakın bir yerden bulursam bıçak yapabilirim. Çünkü bıçak kullanmadım ben. Yukarıda öldüm çünkü. Bunu da aldık. Aha. Bir ses var. Bot mu? Tamam, botmuş. Arkadaşlar burada işimiz bitti. Çıkabiliriz. Kaskımız, yeleğimiz güzel. Ya yelek biraz parçalanmış ama idare eder. Şu anlık değişmeye gerek yok bence. Zımbırtıyı kullanmayalım boşuna. Oo, o ne lan? Sonunda. Sonunda adamları bulabildik arkadaşlar. Adamlar çok kalabalık. Şuraya buggy'yi bırakalım. Çatıya. Ulan aha. Ses var. Bir dakika lan, bot mu acaba? Ben şu çatıya bir çıkacağım. Şuradan. Oğlum hadi be, adamlar geldi. Evet. Oo, şunlara bak. Ulan boşa gitti. Allah, yedim sizi. Şu bir. Şu bot mu adam mı? Bunu aradan çıkarayım. 1 vs 3. Vallahi 1 vs 3. Şu yedi bir tane. Tek bir ağaçta sıkıştılar. Sisleri yoksa yandılar. Arkadaşlar şimdi challenge'ın olayına geliyorum. Bunlardan ikisini indirip birine yastık vurmamız lazım. Çok zor. Çok zor ve açık alan. En azından kasklarını, yeleklerini dağıtmam lazım bol bol. Aa bak bir sis geldi. Lan biri çıktı bak. O adam uyanığa benziyor bak. Az önce de gitmeye çalışıyordu. Abi onun açılmaması lazım ya. Ne güzel sıkıştırmıştık. Yine baygın. Oraya heykel mi kurdu onlar? Oradan mı alıyorlar acaba? Çünkü o adamın kaskını vurmuştum yanlış hatırlamıyorsam. Ama bayağı bir dağıtacağız. İstedikleri kadar alsınlar. Bayağı bir dağıtırız biz bunları. Oo, en arkaya geçmiş arkadaşlar. İşte bak bu sıkıntı oldu. Sola doğru geçerse Yine yedi. Ay işte bunu vurmam lazımdı. Arkadaşlar yeleğimiz parçalandı. Adamda keskin var. Alanda da değilim. Hadi bakayım. Şunu vurursam var ya tüm kilit çözülür biliyor musunuz? Bir yelek almam lazım. Abi alanı bana verse en azından adamlar bana dalarken ikisini vurup birini bırakırdım. Yastıkla bir şeyler yapardık. Şimdi alan açıkta. Nasıl yapacağım ben bunu? Neyse arkadaşlar vallahi söz verdiğim gibi bir şekilde yapmaya çalışacağız. Zorlaya zorlaya bir şeyler yapacağız. Adam açılıyor. Allah, bunlar ayrıldı birbirinden. Kardeşim yanlış yaptınız. Biri gitti. Abi canım bir %75 olursa en azından yükseğine çıkarsa daha güzel olur. Keskin yemek istemiyorum. En azından şu tellere geçmem lazım. Burası da alanda değil. Aha geçiyor. Evet. Heh. İki gitti. Vallahi ikisi de gitti. Uzaktaki zaten kaldıramaz ağaçtakini. O baygın. Kaldık birebir ve açık alan. İşte bu çok sıkıntı abi. Nasıl yastık vuracağım ben buna? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Önce bir yanaşalım. O adamlara gidip sis toplamam lazım. Sisleri toplarsak bir ihtimal yaparız. Burası eğim zaten vuramaz. Sisleri atıp adamın dibine girmem lazım. Açtı mı acaba hala o? Bomba atıyor. Aslında biraz hasar verip yastığı vursam daha iyi olur gibi. Yanlışlıkla vurmam inşallah. Söz veremeyeceğim arkadaşlar. Yani <laughs> yanlışlıkla vurabilirim. AVM sıkmayacağım o yüzden. Sis var mı? Çok cihaz aldık. Sis. Eldeki sisi kullanıp yapmak istemiyorum o yüzden. Rahat dur, tamam mı? Onda bir sis var. Oo. İki tane sis gördüm galiba. Çanta çok çabuk doluyor ya. Sis alacağız, alamıyoruz. Lan. Oğlum bir dakika ya. Sisler tamam, alandayım. Bu adam bana gelecek. Vallahi geliyor. Biraz hasar vereceğim. Evet. 3 tane vurdum. Şimdi bu adamın canı az. Arkadaşlar. Şu tavayı bir atalım. Abi nasıl yapacağız ya? Çok açık alan ya. Çok zor. Vallahi çok zor.
3 sis. Al abi eline yastığı. Hadi bismillah. Geliyor. Ah siste. Ah. Lan. Lan vuramadım. Hayır. Allah canım yok. Hayır ya. Hayır ya. Abi imkansız ya. Çok zor. Bu ne böyle? Arkadaşlar valla sağlık olsun, ne diyeyim. Çok zor. Çok zor. Gerçekten çok zor. Göründüğü gibi kolay değil. Bunu illaki bir gün daha yapmaya çalışırız. Yani böyle evin içindeyken özellikle. Ama challenge'da değilken, yani böyle normal keyfi oynadığımız bir zaman denk gelirse evin içinde falan ve pusarak yastığı vurup hallederiz. Onu da size gösteririz ama yani bu çok zor. Gerçekten çok zor ve açık alandaydı. Söylemiştim, eğer açığa verirse biraz sıkıntı olabilir diye evleri de vermedi. Neyse, böyle olsun bugünlük. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.